Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler, iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Evet, Ramazan gününde iftarınızı açtıktan sonra tatlılar, meyveler, çaylar, kahveler içildi ve Transfer TV Plus kanalında Fenerbahçe ile ilgili Zeki Uzundurukan hangi haberleri paylaşıyor diye merakla bekliyorsunuz. Evet, ben de sizi bekletmiyorum ve paylaşacağım haberlerle birlikte sizlerle olacağım. Evet, bugün de önemli gelişmeler var Fenerbahçe'den bilgiler edindim. Bir taraftan şampiyonluk yarışına odaklanan bir Fenerbahçe var. Beşiktaş'ın üst üste kaybettiği puanlarla birlikte şampiyonluk umutlarını artıran, Emre Belözoğlu ile birlikte farklı bir hava yakalayan ve üçer üçer puanları toplayan Fenerbahçe şampiyonluk yarışında iddiasını sürdürmek için her maça artık 3 puan parolasıyla bakıyor. Tabii kendi kazanırken hedef bütün maçları kazanmak, geri kalan 6 maçı kazanmak, diğer taraftan da Beşiktaş'ın puan kaybetmesini beklemek olacak Fenerbahçe'nin artık beklentisi. Çünkü lider Beşiktaş Fenerbahçe'nin 3 puan önünde. Fenerbahçe eski futbolcusu Lugano biliyorsunuz Güney Amerika'dan çok fazla oyuncular gelecek vadeden çok büyük paralara işte satılabilecek potansiyeli olan oyuncuları teklif ediyor. Daha önce de böyle teklifler olmuştu. Yeni bir teklif var. Fenerbahçe çok eskiden Luis Suarez, daha Luis Suarez olmadan önce tıpkı Eto'o gibi Fenerbahçe Luis Suarez'i çok istemiş ama alamamıştı. Uruguaylı oyuncu daha sonra dünya çapında bir yıldız olmuştu. Ama Fenerbahçe aslında Luis Suarez'deki potansiyeli görmüştü ama o zaman transfer gerçekleşmemişti. Fenerbahçe'nin önüne bu kez yeni Luis Suarez olarak lanse edilen, yeni Luis Suarez'e benzetilen bir oyuncu öneriliyor. Matias Arezo. Matias Arezo ismi Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Son olarak Sao Paulo'nun sportif direktörlüğünü yapan ancak 2 yılın sonunda görevini bırakan Diego Lugano'nun, yani Fenerbahçe'nin o savaşçı savunma oyuncusunun iz bırakan Fenerbahçeli oyuncunun Diego Lugano'nun önerdiği 2002 doğumlu forvet oyuncusu için kulübü River Plate ile temas kuruldu. Ancak bu River Plate Uruguay takımı, onu da söyleyelim. Arezo'nun sözleşmesi 31 Aralık 2022'de bitiyor. Yani bu sezon bitmiyor. Önümüzdeki sezon bitiyor. Uruguaylı oyuncu yani Arezo 1.78 boyunda bu sezon toplam 62 maçta, toplam kupalarda dahil, bütün organizasyonlar dahil, Sao Paulo River Plate takımının River Plate takımıyla birlikte Uruguay'ın River Plate takımıyla birlikte 62 maça çıkıyor. Bütün turnuvalar, işte kupalar vesaireler, lig maçları dahil 62 maçta 21 gol, 9 asist yapıyor. Market değeri 2 milyon euro. Evet, Fenerbahçe'de böyle bir gelişme var. Çünkü Emre Belözoğlu'nun dün de söylemiştim, transfer kriterlerinde genç oyuncular var. Gelecek vadeden oyuncular var. Bu oyuncular işlenip büyük paralara satılabilecek oyuncular. Bu konuda da zaten Diego Lugano'ya da bir görev verilmişti. Alex de bu şekilde aslında Fenerbahçe'ye oyuncu bakıyor, zaman zaman öneriyor. Ama Lugano'nun önerdiği oyuncuyu da yabana atmamak lazım sevgili Fenerbahçeliler. Fenerbahçe'de bugün A Spor'daki yayınımda da söyledim. Güzel bir şey var. Yönetim, Sayın Ali Koç ve yöneticileri ve muhalefetteki isimler, Fenerbahçe'nin muhalefetindeki isimler, ama muhalefet zaten Sayın Ali Koç geldikten sonra muhalefet yok gibi Fenerbahçe'de. Çok konuşmuyorlar, işi hakem üzerinden okumuyorlar, sessizliğe büründüler, tamamen şampiyonluğa odaklandılar, takımın ahengini, motivasyonunu bozmamak için susuyorlar. Takımın konsantrasyonunu bozacak konuşmaları yapmaması Fenerbahçe'yi olumlu yönde etkiliyor. Yani takım şampiyonluğa giderken takımın, futbolcuların, Emre Belözoğlu'nun, teknik sorumlu Emre Belözoğlu'nun ya da Başkan Ali Koç'un çok fazla enerjisini düşürecek konuşmalar yapılmıyor. Yöneticiler de bu konuda sessiz kalarak tamamen takıma odaklandılar. Takım Emre Belözoğlu üzerinden çıkıp aslanlar gibi oynuyor. Bundan sonraki maçlarda da ben böyle oynayacaklarını düşünüyorum. Bu arada teknik sorumlu Emre Belözoğlu'nun 3 sırrı var. Bunu söyleyelim. Bu nedir? Beslenme, jenerasyon ve yükleme. Özellikle beslenme konusunda beslenme uzmanlarının verdiği programların dışına çıkılmasını kesinlikle yasaklayan Emre Belözoğlu sık sık oyuncularına doğru beslenme sakatlıklara engel olur, konsantrasyonunuzu artırır, idman sonrası daha az yorgunluk hissedersiniz diyerek bu konuda beslenme uzmanları tarafından hazırlanan özel programlarla birlikte oyuncuların tek tek kontrol ediyor. Doğru beslenmesi konusunda enerji dengesini de sağlamış oluyor böylelikle. Vücut ağırlığı de önemli. Yani kilo almasını da önlemiş oluyor. Diyetisyenler de devreye giriyor. Zaten Ozan Tufan'ın bu kadar yükselişinin ardında yatan sırlardan birisi de bu. Oyuncu hiç kilo almıyor. Fit bir şekilde duruyor. Bunu da tabii ki doğru beslenmeden, jenerasyondan, doğru yüklemeden almış oluyor ve vücut fonksiyonlarında oyuncular sıkıntı yaşamıyor ve sahadaki kondisyonları da çok iyi. Özellikle son 15 dakikada Fenerbahçe'deki hiç diğer takımlarda yorgunluk belirtisi varken Fenerbahçe'de yorgunluk belirtisi hissedilmiyor. Emre Belözoğlu'nda teknik sorumlu Emre Belözoğlu'nda bu konuda Fenerbahçe'ye kattığı güzel yöntemler var. Yani Sayın Emre Belözoğlu aslında şunu istiyor. Takımı istediğim seviyeye getirmek için zaman yok. Sürekli yarışıyoruz. Haftadaki günde bir maç oynuyoruz. Benim hayalimdeki istediğim Fenerbahçe'yi oluşturabilmem için önümüzdeki yıla da ihtiyacım var sinyalini verdi yönetime. Aslında yönetim Emre Belözoğlu'nun konuşmalarını derin anlamlı okursa bu ortaya çıkıyor. Yani Emre Belözoğlu aslında önümüzdeki sezon hayalindeki Fenerbahçe'yi izletebileceğini söylüyor. Bu konuda da bakalım saha sonuçlarına göre sezon sonunda Emre Belözoğlu'nun kalıp kalmayacağı belli olur. Yani Emre Belözoğlu Fenerbahçe'yi şampiyon yaparsa kalır. Eğer şampiyonluk gelmezse Emre Belözoğlu yerine işte Sayın Ali Koç'un hayalini kurduğu dünya çapında kariyeri kupalara dolu bir yabancı hoca takımın başına gelir diye düşünüyorum. Bu konuda da Fenerbahçe Kulübü'nün zaten çalışmaları var. Daha önce de söyledik. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'la yollarını ayırdıktan sonra kulübe menajerler vasıtasıyla, teknik adamların kendisi vasıtasıyla, yöneticilerin ve Emre Belözoğlu'nun temas kurduğu isimlerle birlikte 25'in üzerinde teknik direktörle nabız yoklandı, görüşüldü, isimleri masaya yatırıldı ama şu anda tamamen rafa kaldırıldı bu konular. Çünkü takımın ahenki bozulmasın diye bu konuda yönetim çalışma yapsa bile sadece Emre Belözoğlu ile paylaşıyor bunu ama dediğim gibi şu anda takım tamamen teknik adamı bir kenara bıraktı. Emre Belözoğlu'nun arkasında dimdik duruyor, futbolcuların arkasında duruyor, moral, motivasyon aşılıyorlar ve şampiyonluğa kilitlenmiş bir Fenerbahçe var diyelim sevgili Fenerbahçeliler. Evet sevgili Fenerbahçeliler, videolarıma göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için çok teşekkür ediyorum. Dünya üzerindeki bütün gurbetçi Fenerbahçelilere teşekkür ediyorum. Özellikle Almanya'daki gurbetçi Fenerbahçelilere özellikle Türkiye'den kucak dolu selam ve sevgilerimi iletiyorum. Çünkü Almanya'dan çok fazla Transfer TV Plus kanalına abone olan Fenerbahçeli taraftarlar var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Yarın yeni haberlerle, yeni bilgilerle sizlerle yeniden birlikte olacağım. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın ama Transfer TV Plus'tan ayrılmayın. Çevrenizdeki bütün Fenerbahçelilere Transfer TV Plus kanalına abone olması konusunda teşvik edin. Videolarıma like atmayı unutmayın, yani beğenmeyi unutmayın ve soru, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Hepinize selam ve sevgiler. İyi akşamlar. Şimdiden iyi sahurlar. Sevgili Fenerbahçe.